Bin noktalar daha hızlı yükseliyorlar küçük oldukları için. Şimdi mesela kağıtları var. Bazı kağıtların e, nasıl diyeyim size, Türk Hava Pegasus olsun, ondan sonra Koç Holding olsun, Doğasa, bunlar katrilyon kağıt, Sasa, Taş. Mesela bunların kağıtlarının toplanıp da yüzde on çekmesi zor. Dikkat ettiyseniz tüm traktör yüz. Mesela İzmir Demir Çelik geçen vurdu, e, vurdu. Bunlar küçük sermaye. Küçük sermayeler her zaman yüzde onu görür ama büyük sermayelerin bütün kağıtlarının toplanması çok zor. Katrilyon kağıt olduğu için bunlar toplanana kadar her gün yüzde bir, yüzde iki gider. Ama benim de söylediğim küçük sermayeli kağıtlar yüzde dokuz nokta doksan altı, yüzde on, yüzde sekiz, yüzde dokuz nokta altmış o şekilde ilerlediği zaman daha hızlı gidiyorlar zaten. Şimdi gidip köpeklerimize bakalım. Bunları bir saat kadar böyle oyalansınlar. Burada sarmaşıklar güzel çıkmış. Evet arkadaşlar, karnımız acıkmaya başladı. Bakalım küçük sürümüz ne yapıyor? Oh maşallah. Bakın arkadaşlar, bu küçük baş mahlukatı böyle kemirgen. İlla kemirecek bir şeyler olduğu zaman bunlar için çok iyi. Bir sütlü kahvemiz yatıyor zaten burada. Diğerleri çalıların içinde. Tamam. Ben yemek yiyene kadar bunlar yine devam etsinler. Bakın arkadaşlar, kocaman sopayı nasıl yiyor. Babama ben anlatıyordum, ayçiçeği sopası yer bunlar diyordum. Şimdiye kadar hiç kimse yapmadığı için tabii ki çekiniyorlar. Hiç kimse yapmadıysa sen yapacaksın. Bu işler böyle denemeden bir şey olmaz. Denemeden bir şey kaybedilmez. Az bir paramız gider, o kadar. O da yani ufak cüzi miktarda ayçiçeği sopası, ama ayçiçeği sopaları şu anda yeşil. Yeşil olduğu zaman olmaz, kuru olacak. Şöyle mesela bakın.
Kütür kütür yiyor. E, hoşuna gidiyor. Bu hayvanlar kemirgen arkadaşlar. Hiç kimse boş. Bu hayvanlara devam böyle ottur, samandır, saptır. O tip şeyler olacak. Bunlar öyle mutlu oluyorlar. Çünkü selüloz isteği var bunlarda. Bu odunsu bitkilerde selüloz var arkadaşlar. Selüloz olduğu için bunlar selüloz işkembeyi çeviriyorlar. Bak o bal köpüğü de, aha, pamuk da orada mesela nasıl sopayı koparmaya çalışıyor. Seviyorlar arkadaşlar yani. Bu işler böyle. Şimdi Allah'ın izniyle buraya güzel elektrikli çitimizi çekeriz. İlkbaharda. Ben buraya bir üre gübresi atarım. Bu cevizlerin altına. Buradaki bizim bu ayrık otu dediğimiz otlar şunlar mesela. Şunları güzel güzel yerler. Üre gübresini attığımızda bunlar yeşerir ilk yaz yağmuruyla. Bir çuval üre gübresi ben burada bırakırım. Yağmur daha başladığı gibi bir güzel bunları üstüne atmak gerekiyor üre gübresini. Ondan sonra bu alan bizi epey bir güzel rahat ettirir. İki tane de koyun alırım Allah'ın izniyle. Bakalım şu tosunumuza iki tane koyun bulmamız lazım artık. Koyun fiyatları da şu anda gayet uygun. Böylece ne olur? İki tane koyun aldık mı biz? Hiç olmazsa tabii kisi kurbanımızı kendi malımızdan karşılamış oluruz. Gidip de bu sene mesela bir kurban aldık. Böyle çok da büyük bir şey değildi. yedi buçuk milyar. Gerek yok. Seneye o zamansa olur bu on iki on üç milyar. İki tane koyun aldık mı iki tane koç verir Allah'ın izniyle. Şimdi bahçemizin güzel domateslerinden, biberlerinden faydalanalım. Evet. Ondan sonra da bir güzel sucuklu yumurta yaparız. Daha sonra arılarımızdan bal almaya gidebiliriz.
Havanın durumu iyi. Gölgelik yer keçiler için de koyunlar için. Bizim koyun demeyeyim de koç o. Boynuzları yok. Ben onu özel olarak aldım arkadaşlar. Merino Landschafft olduğu için. Evet, bakalım buraları neymiş. Buralarda fare delikleri var. Akşamleyin fare zehiri attım onlara. Şimdi biraz domates, biraz biber. Biberi hep daldan almayayım çünkü bazıları çok acı oluyor. C vitaminimizi karşılayacak kadar alalım. Evet. Bu biraz acıya benziyor. Kırmızı kırmızı olmuşlarından alıyorum arkadaşlar. Bütün vitaminleri, C vitamini içinde olsun. Allah'a şükürler olsun. Allah verdi. Yine kuraktı ama bu sene çok kuraktı. Aşırı kuraktı. Yine de yiyeceğimiz çıktı. Böyle bahçe domatesi zaten bunun aroması on numara arkadaşlar. Bunun arabası, aroma domates kokusu süper bakın. Burada fareler yemiş bırakmış. Şerefsiz fareler. Evet. Bakın yarığın içinde. Bak bunu da ucundan almışlar. Farelere her hafta zehir koyuyorum, yine de baş edemiyoruz. Yılanlar da hep bizi fareleri tutmak için yok. Fareleri toparlayamıyorlar. Çünkü normal olarak haftada bir tane yedikleri farelere çabuk yürüyor fareler. Bakın arkadaşlar, bunu işte yemiş fareler.
Şuradan da bir tane alalım. Bu kadar domates yeter mi acaba? Fazla da yiyip de göbek yapmaya da gerek yok. Hop, düştü bir tane. Bunu almam lazım, yerde ziyan olmasın. Gel bakalım buraya. Allah bereket versin. Biraz biber, biraz domates, şimdi bir de sucuklu yumurta. Tamamdır. Yeter. Fazlası zarar. Her gün köfte, her gün İskender öyle. Ondan sonra obezite, obe, <laughs> obez olup çıkarız. Koca göbekli bir şey oluruz. Evet arkadaşlar, şişmanlık çok kötü bir şey. Bilginiz olsun. Çok da fazla yemenin de bir anlamı yok. Normal yeteri kadar yemek gerekiyor. Şimdi bunları bir güzel temizleyelim. Yemeğimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, öğlen yemeğimizi hazırladık. Vakit de iyice geçmeye başladı. Sucuklu yumurtamız, domates, biberimiz bahçeden. Yumurtalar tabii ki bizim tavuklardan, söylememe gerek yok. Sucuk bir tek satın aldık. O da güzel bir sucuk. Devamlı aynı yerden alıyorum. Sucuğun da iyisi iyi oluyor arkadaşlar. Kötü olduğu zaman sıkıntı. Bu arada arka cebimdeki çiviler kapıyı tamirlerken koymuştum. Rahatsız ediyor. Şöyle koyalım onları. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Acıymış. Bu biber de acıymış. Şansımıza acı biberleri hep toplamışık.
Mesela bu son yediğim biber acı değildi. Kırmızıydı. Aynı şekiller ama bazısı çok acı, bazısı normal. Arkadaşlar bu bahçe domatesinin tadı vallahi mükemmel. Allah'a şükürler olsun. Böyle bir lezzet sanki şeker gibi mübarek. Hiç marketten alma domatesler falan bunun yanında saman gibi kalıyor. Ne tadı var ne tuzu. Gerçekten <clears throat> aroması mükemmel. Ya Rabbi sen şükürler.
Evet arkadaşlar, bizim mütevazi soframız bu kadar. Allah bereket versin. Allah'ım sana şükürler olsun. Sucuklu yumurta, domates, biber oldu mu yeterli. Çok bile. Şimdi bir de çayımızı da demledik zaten. Ondan sonra bir saat falan dinlenirim. Keçilerimizi içeri alırız. Keçilerimiz zaten şurada ağaçların altında yatıyorlar gölgede. Karınlarını doyurdular iyice. Onları içeri alırız. Sonra da arılara bakmaya gideriz. Ben şimdi kameramızın şarjını koyayım içeri. Güneş enerji sistemi kullanıyorum biliyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim zaten.